Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terraform Labs tarafından paylaşılan son dakika gelişmesini aktaracağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Terra tarafında bir paylaşım yapıldı. Bu paylaşımda önemli detaylara yer verildi. Terra Powered by Luna tarafından bu konuyu konuşacağız. Geri alımlar vardı Terraform Labs'te ve bunun için son tarih verildi. Ayrıca Terra Luna ve Lunc Coin, ayrıca o Mantra Home Coin'i de analiz edeceğiz bu videomuzda. Bitcoin tekrardan yine 95.000 dolar bandına iğnesini attı. Genel kapsamlı bir konuşalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın. Ufak da bir duyurumuz var. TAKCoin, Trump AI Coin ön satış lansmanını gerçekleştiriyor dostlarım. Son 17 gün kaldı. 3. etapta listeleme etabı olarak verilmiş 3. etap resmi panellerinde Trump AI Coin'in bizler de ön satışa katıldık. 145.000 adet olarak elimizdeki rakamı şöyle gösterelim. Para çekmek istediğimizde, yani bu elimizdeki adedi çekmek istediğimizde ise Withdraw kısmından arkadaşlar amount, yani balansımızı buraya yazıp bakiyemizi, daha sonra Solana adresimizi yazıp paramızı çekeceğiz ama listelenmesini bekleyeceğiz tabii ki de para çekebilmek için. Şu anda hiçbir işlem yapmıyorum. Ekleme yapıyorum sadece Trump AI Coin'de. Dediğim gibi az bir zaman kaldığını düşünüyorum listeleme için. Duyurular gelir yakında. Öte yandan aşağıda linklerle sizler de inceleyebilir. Kayıt olmak isterseniz kayıt olarak satın alabilirsiniz. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konumuza. Öncelikle Terra Powered by Luna'nın paylaşımı bence oldukça önemli. Hatırlatma: Terraform Labs ile kripto kayıp taleplerini doldurmak için son tarih verilmiş. Son tarih arkadaşlar şöyle alalım. Son tarihi 16 Mayıs 2025, yani hemen hemen 2-2,5 hafta sonra bitiyor. Bilginiz olsun. Bunun da detaylarını yine şöyle vermiş. Medium.com üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Terra Powered by Luna'nın Twitter hesabından direkt olarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Türkçe diline çevirelim. Terraform Labs kripto kayıp talepleri portalı lansmanı. Giriş, portal lansman detayları, önemli son tarihler olarak 16 Mayıs 2025. Bu tarihten sonra iletilen talepler kabul edilmeyecekmiş arkadaşlar. Eğer sizler de bu Terra çöküşünden etkilenenlerdenseniz, elinizde de buna ilişkin belgeler, kanıtlar varsa arkadaşlar, burada ne yapıyorsunuz? Medium.com'a gidip arkadaşlar bu dosya ve talimatları bu Claims Terra Money adresine şuraya gönderiyorsunuz bakın. Şu açılmış adresi claims.terramoney. Buna nereden ulaşırsınız? Buna medium.com'dan Şu Terra Powered by Luna'nın verdiği linkten ulaşabilirsiniz. Burada zaten çevrimiçi portala kayıt olun. Kayıt yaptık. Yaptırmak için 31 Mart 2025 tarihi ve sonrasında demiş, ziyaret edin diyor. Mülkiyet kanıtını sağlayın, yani sizin elinizdeki Luna'ların kanıtını sağlayın diyor. Ve bu kayıplara ilişkin belgeleriniz varsa da detaylıca buradaki claims.terramoney sitesine gönderiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz. Eğer kabul edilirse şayet sizlerin Terra Luna mağduriyetini gideriyorlar. Bu oldukça önemli. Büyük çöküş olmuştu. Dava SEC ile Terra arasındaki davada yavaştan sona geliyor. Güzel haberdir. Fiyatları da etkiler önümüzdeki süreçlerde arkadaşlar. Davanın sona ermesi Terra Luna'nın uçta fiyatları pozitif etkileyecektir. Terra Luna'da durum vaziyet bu şekildeydi. Mantra Coin'de durum vaziyeti 53-54 centlerde git gel yapan bir mantra görüyoruz. 15 dakikalık grafiklerde arkadaşlar çok sık zigzag hareketi çizdiğini görebilirsiniz. Yani bakın şöyle alıyor. Nereden alıyor bunu? 50 centten alıyor. 52-53'e çıkıp tekrar düşüyor. Tekrar alıyor. Yani burada bariz bir artık yatay oluşturduğunu söyleyelim 15 dakikalıkta. Yatayın başlangıcı neresi hocam? Şöyle alıyoruz bakın, yatayın başlangıcı tam olarak tarih verecek olursak 21 Nisan, bir hafta önce bu yatayın başlangıcına girildi. Daha sonrasında da burada kafasını ufak da olsa kaldırmaya çalışan bir Mantra gördük yakımlarla birlikte. 60'lara hatta 58'lere kadar yükseliş gördük. Dip seviyeden %22'lere kadar pozitif artış verdi. Fakat arkadaşlar bu yataydan çıkabilmek adına tekrardan bizim en azından 60 centlere kadar bir iğneleme yapmamız gerek ki bu da yaklaşık olarak fiyat bandı olarak arkadaşlar %13'e tekabül ediyor. Şöyle toparlayacak olursam da durumu sizlere, bizim dip yataydan çıkmamız gerek. Buradan nasıl çıkacağız hocam peki dip yatay 50 sent ila 53 sent arası bu kanaldan? Öncelikle tabii ki de yarın Token 2049 Dubai etkinliğinde konuşmacı olarak JP Mullin konuşma yapacak ve JP Mullin'in konuşması sırasında değineceği konular çok önemli. Bunu elimizden geldiğince altını çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle bu konuşma sırasında gelecek detaylar neydi? Yeniden hatırlayalım. Yeni mantra ekosistemini, gelişmelerini ve gelişmiş yönetişim protokollerinin duyurusu burada gerçekleşecek. OM yakınmasına ilişkin güncellemeler ve durumları burada paylaşacak ki yakım konusundaki bu açıklama önemli olacaktır. Fiyatta da yarın Token 2049 konuşması gerçekleştiğinde JP Mullin'in hareket görebiliriz Mantron Coin'de. Ben bu yüzden arkadaşlar bu dip seviyelerden biraz daha elimdeki nakde göre toplamaya çalıştım bugün. Onu belirteyim. 50-53 sent arası şu seviyelerden toplamaya çalıştım. Olur da güzel bir pozitif haber gelirse bu token 2049'dan en aşağı %13 veriyor zaten burası. Yukarıya da 71'lere kadar da pozitif %34 veriyor. Yani en aşağı %10, %30 bir kar alabileceğimi düşündüğüm için topladım buralardan. Bilginiz olsun. Yakımın ikinci etabına muhtemelen bu token 2049'da değinecektir CEO JP Mullin. O yüzden arkadaşlar önemlidir. Takipteyiz bizler de. Sizler de bizi takibe alın. Ben elimden geldiğince sizlere zaten son dakika detaylarını aktaracağım. Şu an için durum vaziyet bu şekilde. Gün içerisinde zaten yine videolar gelecek. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Aşağıdan bir beğeni butonuna basmayı, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu Trump AI Coin, TAG Coin ile ilgilenen dostlarımız varsa da linklerle kaydolarak ön satışa katılabilirler. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.